Uşak'ın merkezinde bulunan valilik binasının karşısında ve Tritoğlu Parkı'nın yanındaki 40 yıllık terk edilmiş binanın yıkım işlemlerine başlandı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Uşak Belediyesi Uşak'ta riskli yapıları gündeme aldı ve yıkım işlemlerine başladı.
Yıllardır bu bölgede bulunan terk edilmiş bina ve yanında bulunan kolonsuz başka bir binanın daha yıkımı yapılıyor. Yıkılan bina ile ilgili olarak açıklama yapan Uşak Belediyesi, yaklaşık 3 yıl önce resmi sürecini başlattığımız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın da riskli yapı tespitini yaptığı atıl binada yıkım süreci başladı. Şehir merkezinde can güvenliğini tehdit ettiği için daha önce çevresinde tedbir alınan ve 40 yılı aşkın süredir tamamlanmamış bir şekilde kentin silüetini bozan yapı ortadan kaldırılıyor ifadesine yer verdi.
Peki Uşak Belediyesi'nin riskli yapılarla ilgili almış olduğu bu kararların ardından bir kuruma ait olan ve çatı katının risk taşıdığına dair yıkım kararı alındığı bina ile ilgili süreci ne zaman başlatacak?
Yapının tavanında asla homojen olmayan beton ve gelişigüzel çakılmış kalıp gözümüze çarpıyor. Burası o kadar önemli ki günde 10 binin üzerinde ziyaretçi alan kurum binasının çatı katında bulunan çelik konstrüksiyonun bağlantılarının vidaları olmadığı ve basit kaynakla tutturulduğu biliniyor ve fotoğraflarda görülüyor. Peki bu yapının yıkımı onaylanmasına rağmen neden hala yıkılmıyor? Bu yapının yıkılması için bir can kaybı mı olması gerekiyor?